Tekrar başlatacağım. İlginç bir şey var. Bugün bir kişi Gmail üzerinden, Gtalk üzerinden yazdı. İki tane sorun var demiş. Evet, hata raporu gönderme dedi Messenger ile ilgili. İlki, benim Samsung D520 telefonum var. İnternete girebiliyorum. ADSL modemimi kullanarak telefondan internete bağlanmam mümkün mü? ADSL modemini kullanarak telefondan internete bağlanmam mümkün değil. Çünkü kullandıkları protokoller çok çok farklı. Cep telefonunuz GPRS'in altyapısını kullanıyor. Onun için ayrı bir APN adresi atanıyor. ADSL modeminiz tamamen DNS ve IP adresleme üzerinden çalışıyor. Çok çok farklı. Yani birbirini desteklemesi maalesef mümkün değil. Diğer sorum ise telefonum Java destekli, yani neler yükleyebilirim demiş. Samsung'un sitesinden ama orijinal siteden, yani www.samsung.com adresinden neler yükleyebileceğinizle ilgili ayrıntılı bilgiyi alabilirsiniz. Ama bu sizin için yeterli olmazsa benim tavsiyem Google'da tırnak arasında Java for Samsung yazın mesela. Onunla ilgili ciddi bayağı bir Java dosyası bulacaksınız. Bazıları büyük bir ihtimalle ücretli olacaktır. Ücretli olanların trial versiyonunu indirip denemesini yaparsınız. Eğer fiyat uygunsa veya size o program için uygun geliyorsa onu da alıp kullanabilirsiniz. Bu arada Yaşar Kemal'in deminki sorusunu bir daha yazmış. Daha önceki sorumu yanlış anladın abi. Asıl soru bu demiş. 64 bit işlemcilere özel XP'nin 64 bit işletim sistemi var. Onu PC'ye kurarsam o 64 bitlik işletim sisteminde 32 bitlik yazılımlar çalışır mı diye sormuş. Onda çakışma olması ihtimali yüksek. Büyük bir ihtimalle çalışmayacaktır. Çünkü o XP gerçekten normal XP'ye göre farklı. Kullanılan versiyon tamamen farklı ve bildiğim kadarıyla onun güncellemelerinde, servis pack'lerinde de bayağı bir farklılık var. O yüzden benim tavsiyem öyle bir deneme baştan da yapılmasa fayda olur. Selocan sormuş. Aslında güzel de soru sormuş. Tam benlik bir soru. P990i mi? Qtek S2000 mi? Kararsız kaldım. Bir de BlackBerry 8700 kamerası yok mu diye sormuş. BlackBerry 8700'ü hiç incelemedim. Onunla ilgili o yüzden herhangi bir yorum yapamam. Ama P990i mi yoksa Qtek mi diye sorduğunuz anda benim vereceğim cevabı çoğu arkadaşımız biliyor. P990i derim. Çünkü Symbian işletim sistemi yoksa Windows Mobile mı diye sorduğunuzda belki bazılarınız tepki gösterecek ama benim için her zaman Symbian işletim sistemi Windows Mobile işletim sisteminden çok daha bana sıcak geliyor. Benim tercihim, ama dediğim gibi yani benim tercihim P990i üzerine olur.
Biraz daha önceki versiyonlarını da kullandığım için, biraz da hani işin içinde Sony Ericsson olduğu için bunu kabul etmekte fayda var. Kendisi de zaten bence de P990 demiş. Böylece P990 saflarına bir kişiyi daha katmış bulunduk. Yaşar bu arada demiş ki, abi geçen hafta tanıttığınız telefonun modeli ve markası neydi? Söylerseniz sevinirim. Bir arkadaşıma telefonu anlatıyordum. Marka ve modeli unutunca rezil olduk demiş. Rezil olmak normal. Hadi modeli unutursun da markayı unutmak. Seni Erdem'e havale ediyorum. Forumdan banlasın. Samsung'un D900 modelini tanıttık. Bu arada az kalsın ben de söyleyemiyordum. Evet, bunlar sorularınız. Ergin'den bir şey geliyor. Gelemiyor. Ergin demiş ki Bülent abi bilgisayar üzerinden cep telefonunu internete sokabilir arkadaş. Bluetooth varsa demiş. Ama onun sorduğu şeydi Ergin, benim anladığım kadarıyla, ben yanlış anlamış olabilirim. Internet over Bluetooth diye bir link göstermiş. Aslında oraya da hemen girelim. Daha 10 dakikamız var. Embedded Interaction diye bir şey, sayfa. Şey olarak da adres olarak da bunu foruma da evet, foruma da yapıştırabilirsen Ergin, umarım beni duyuyorsundur. Buradan Bluetooth'lu bir cep telefonu ve Bluetooth destekli bir bilgisayarla GPRS, ADSL üzerinden internete bağlanmayı göstermiş. Okey, böyle yapılıyor ama ben soruyu şöyle anladım. Cep telefonu ve ADSL modemle direkt internete bağlanma gibi düşündüm. Eğer hani cep telefonunu, ekranını internete bağlanmak için arayüz olarak kullanacaksanız, arada bilgisayar yoksa zaten ADSL üzerinden bağlantı maalesef mümkün değil. Burada ayarların nasıl yapılacağını da göstermiş. Bayağı da aslında detaylı bir anlatım var. Bunu bir şekilde denemekte de fayda var. Ben bunu bu akşam bir deneyeyim. Evet. Telefonla da bağlanılabiliyor. Ama arada bilgisayar desteği olması lazım. Forumu tekrar güncelliyorum. Bu arada Adem yazmış. IBM R40E laptopu varmış Adem'in. Program kurmaya çalışıyorum ancak kurmuyor ve her açıldığında check disk yapıyor. Bu hard diskin ömrünü doldurduğu anlamına gelir. Bir de hard disk tamiri yapılabiliyor diye bir şey duydum. Bu doğru mu? Teşekkür ederim demiş. Hard disk tamiri bana mantık olarak çok doğru bir şey gelmedi. Çünkü hard diskin tamamı, hard diskin nasıl bir yapım olduğunu daha önce Murat abiniz zaten anlatmıştı. Bildiğiniz gibi birbirine paralel çalışan bir sürü ince disk tabir edebileceğimiz parçası var ve onlara zaten tamamen Sıfır ortam diye söyleyebileceğimiz kapalı bir ortamda çalışıyorlar. Yani onlara erişim mümkün değil benim bildiğim kadarıyla. Ve hard diskinde eğer devamlı check disk yapıyorsa, programda kuramıyorsan, bundan benim çıkarttığım hard diskinin bayağı bir bad sektöre sahip olduğu ve bad sektör olduğu için de program kurarken programın kuruluşu esnasında o bad sektörlere geldiği için check disk yaptırıyor olabilir diye düşünüyorum. Yine IBM servisine götürmekte fayda var. Eğer R40 bildiğim kadarıyla iki versiyon önceki makine olduğu için garantisi artık bitmiş olabilir. Garanti dahilinde yapılmıyor olabilir. En kötü ihtimalle IBM servisi diyecektir ki bir hard disk değişimi yapılması gerekir. Gerekirse IBM'den alırsın, gerekirse Index veya işte farklı firmalarda IBM için hard diskler satılıyor. Onlardan birini de tercih edebilirsin. Çünkü ekonomik anlamda fiyat farklılıkları var. 2007 içinde Türk Telekom hız limitini 20 megabit'e çıkaracakmış. Bir forum sitesinde okumuştum. Bunun doğruluk yanı var mı diye sormuş Yaşar. Doğruluk yanı varsa fiyatlar ne olacak? Artık aylık 3000-5000 lira isterler demiş. Şu anki ödediğimiz rakamlarla kıyaslayınca büyük bir ihtimalle 3000-5000 lira olmasa